Ya senden gideyim kanka. En kötülerden en iyilere gideceğim modifiyece. Uzayacak bu, bayağı uzayacak. Seni de modifiye edelim. Seni de mi drift arabası yapsam ki lan? Sonra sonra çok uzayacak. Ama uzasın lan, yayın yapıyoruz oğlum nasıl olsa. Bakayım senin liverinde ne var? Ha, klasik liver lan. Aşırı klasik liver var. Oo, bir saniye, bu ne? Oo, tam bu güzel. Senin rengini siyah yapalım mı ilk önce, bir deneyeceğim. İlk önce renge gireceğim abi arabada ya. Klasik değil. Metalik gel. Siyah yap bakayım şu arabayı. Carbon Black. Olur, bundan olur. Secondary color'da ne değişiyor? Tepesi mi? Beyaz yapalım oğlum. Yakışır çünkü. Tamam. Rim color. Bunu da beyaz yap. Krem yok. Direkt beyaz yap. Beyaz yok mu? Eyesight. Gözümün önündeymiş lan zaten. Ya roof'u beyaz yaptım. Bu tür arabalara genelde bu daha çok yakışıyor çünkü. Dur. Tamam, baştan başlayalım seni güzel modifiye etmeye. Cross Street derken hocam. Hayırdır? Şey mi çekiyorsun biz oradan? Mesaj mı çekiyorsun? Yani klasik şeyinden gideceğim. Bu arabayı bu yakışır abi. Engine yükselt.
Is that street legal?
Egzozda neler var?
Ah, who cares?
Yandan çıkma. Yandan çıkma kullan ya. Chrome yakışır.
Just looking at that engine gives me a hard on.
Grill. Bu daha güzel. Hiç diğerlerine bakmayacağım. Oy. Ne diyorsun ya? Boş ver. Böyle daha güzel. Öndeki sticker belli olsun. Sticker için koydum ben bu arabayı. Öndeki böyle daha iyi. Light, headlight. Assassin'in şeyleri. Neyleri. Konuşmayı unuttum. Bunun var ya. Farları kırmızı yapacaksın. Abav. Plaka zaten gözükmüyor da neyse. Diyorsun ya. Güzel. Bir spreye gerek yok, yaptık. Roof. Roof'a gerek yok. Roof aksesuarları. Daha güzel bir şey olsaydı olurdu ama bunu mu koysam? Hiç koymayacağım. Spoiler. Beyaz detaylardan gideceğim ben. Beyaz olacak. Siyah beyaz karışık. Başka spoiler var mı? Daha güzelmiş.
If that car was a woman, I'd guess her.
Okay, transmission koy. Trim. Beyaz olsaydın çok güzel olurdu biliyor musun? Ama beyaz değil.
Now you've got some juice.
Wheels. Lowrider'dan gideceğim bir saniye. Kenarları beyaz bulabilirsem bir tane. Bir de bir saniye deneyeceğim. Wheel color. Black yap bir saniye. Tire, tire desen. Ha tamam. Tamam.
This is the same stuff they use on armored cars, you know.
Oğlum ben arabalara çok uğraşıyorum ya. İşimiz çok uzun sürecek. Daha DLC yapmadık, full arabadan gidiyorum şu an.
Bu da güzel abi. Güzel oldu bu da ya. Arkadaki şeyi iptal mi etsem? Değil mi? Bak şimdi araba daha güzel oldu. Tamam, bu böyle güzel. Devam abi, hemen sıradaki arabaya geçelim. Bu bayağı güzel ya. Hemen seni yerine koyalım. Jeep'ten gideyim. Ya da senden gideyim, dur gel. Senden gidelim. Elektrikliymiş lan bu. Aa, şok oldum. <laughs> Elektrikliymiş bu. Bu da mı Mazda bu? Büyük ihtimalle bu da Mazda. Hayır lan. Sesi var. Hibrit lan bu. Hayır. Şeyi kullanmışlar. Yeni teknolojiyi, tamam. Güzel, güzel olmuş, güzel olmuş. Sesi yok sandım, sesi varmış. Armor'u biz fullleyelim. Her şeyi bir fulle. Bumpers. Oha. Dur oğlum, polis arabası mı olacak bu? <laughs> Bu ne? Pit demiri var lan arabada. Oha. Full pit demiri koyacağım sana. Dur, çok hoşuma gitti. Egzoz. Oo, egzoz da koyabiliyoruz lan arabaya. Bitti, tamam öyle olsun. Grill. Oğlum bu elektrikli polis arabası lan bu. Yani güzel olacak bu. Karbon koyayım. Headlight xenon yap baba hemen 2 dakika. Mirrors. Karbon. Tamam, bu araba full karbon detaylı mı yapacağız diyecektim. Veri mi veri yok mu oğlum? Bu kadar mı bu araba? Aa. Neden öyle olmuş ya? Yanlışlıkla satacağız arabayı.
Now that's a custom job.
Spoiler. Bunu koy geç ya, hiç çok fazla uğraşmaya gerek yok. Süspansiyon bas.
Careful of potholes.
Aa, arabada livery yok ya. Kötü oldu. Buna ne koysak güzel gider ki? Kendi jantlarına olmaz gitmez. Gider mi? Siyah yaparsak gideri var. Aynen öyle. Okey, çok bir şey yok. Bu arabaya o zaman full siyah yapayım ben. Arabada hiçbir şey yok lan. Kötü oldu. Ben bir şey güzel bir şeyler eklenir diye düşünüyordum ama tamam. Öyle yapacağız bu arabayı mecbur. Tamam, bu araba bitti. Bu araba bu kadarmış. Ben dedim acaba daha fazla eklentisi var mıdır diye. Yok. Bu böyle oldu. Kötü değil lan. Yani garip bir araba sadece. Şeyi merak ettim bir saniye. Vehicle doors all. Aa, arka kapılar falan. Oo. Kötü değil lan bu araba, güzel. Garibime gitti sadece de şu menüyü niye değiştirdiniz ya? Hı, açılış sesine bak. Blink. Kötü değil, bayağı iyi. Yani çok basmaz ama pit demiri güzel olmuş ya. Livery'si olsa bir tık daha güzel olabilirdi. Ama hızlanması hiç kötü değil. Tamam, bu çok kötü değil. Orta düzey.
Kaç araba kaldı bununla birlikte? 3. Sonra bir de şu Mazda 6'yı yapalım. Oğlum, yeni ses niye eklemiyorsunuz da? Klasik sesi direkt ekleyip geçmişler bu arabaya, kötü olmuş. Seni yapalım da. Sesi çok klasik olmuş. Yeni bir ses beklerdim bu arabaya açıkçası. Ama 3 GB'lık update'e göre de bayağı şey eklenmiş yani. Oğlum sana da büyük ihtimal pit demiri. <coughs> Evet. Bu DLC bir tık Ford ağırlıklı gitmiş ya. Hep klasik şu egzozu koyuyoruz artık da. Daha güzel, boşver. Good. Karbondan gitmeden önce liverim var mı? Var. Livery'e göre yapacağım arabayı, bir saniye. Bir tık kötü. Yani bir şu iş görür. Onu da arabayı siyah yaparız. Bir saniye. Rex ne? Bu renk çok alakasız yakıştı. Neden?
Kaplumbağa deden.
Ama lime green'im yok. Arabaların hepsi siyah oldu ya. Neyse olsun. Bir şey olmaz. <clears throat> Karbon black yap. Tamam. Neyde kalmıştık biz? Engine yaptık. Grill hood değil mi? Karbon yap ya.
If that car was a woman, I'd guess her.
Polis arabası gördüm verdi bu bana hani. Hoş olmuş. Ama bunlara gitmez. Sana klasik plate takacağım. Rex. Koy abi. Koyulabilen ne varsa koy. O bu daha güzel. Satmayacağım. Yanlışlıkla bir gün satacağım arabayı da böyle. Şnorkel. Güzel. O zaman bu da suya dayanıklı anlamına mı geliyor? Şnorkel. Turbo.
There, that should give it a boost.
Wheels. Offroad'dan bakayım mesela. Bunu siyah yaptım mı gideri olabilir. Aynen. Style, style, sign. Komik. Beyaz olsun. Beyaza beyaz yakışır. Bu da bu kadar. Buna da çok fazla bir şey yok. Şeyi merak ediyorum bakalım, Mustang'i sticker'ı varsa yapmayacağım. Mustang'i full siyah yapmayı düşünüyorum. Bu da kötü değil ya. Bu da güzel. Bakayım mı? Bir açayım. Hoş. Ama sesi çok, Baller'ın sesini koymuşlar. Hani Baller'ın sesinin bir tık daha yükseği. Bildiğim Baller'ın sesini yükseltip koymuşlar kanki. Bir tık kötü olmuş. Onun dışında güzel. Bu arabaları yaptıktan sonra merak ediyorum garaj nasıl gözükecek. Aman bir de sırada şimdi şey var. Mazda 6. Arkadan itiş mi önden itiş mi? Arkadan itiş. Mazda 6 ya da Mazda 3'tü bu yanlış hatırlamıyorsam. Bunun sesi yine iyi bak. Hızlanması da stok arabaya göre çok iyi. Ben de mi drift arabası yapsam ki lan? Yatkınlığım var gibi bir tık. Ne dedin? Tamam gel, sen de drift arabası yaptım. Bok yedin sen. Armor'da bir fullleyelim ilk önce. Sonra önce bir yerine bakacağım. Nelerim var. Tamam sen de drift arabası olacaksın ya, belli oldu. Koyarsam bunu koyarım. Hemen bir tane renk ayarlayayım sana, kafam rahat olsun. Ne gider? Mavi gider sana. Böyle bir geçeyim, belki hoşuma gider bir şey. Mavi gider buna ya. Maviye bakabilir miyim?
Ya da mavi üstüne yani Midnight Blue'da bir kalsın. Bu nasıl? Bak böyle daha güzel. Araba modifiye edilince daha şeye gelir bu. Ele gelir. Ben bir saniyecik. Başka nelerim var? Tamam, nerede kaldık? Bumper. Tamam, sen de drift arabası olacaksın.
Looking sharp.
Hayırlı olsun kardeşim. Sen de drift arabası şu saatten sonra.
You got a whole lot more horses under there now.
Şu yeni egzoz çok hoşuma gitti ya. Tek çıkış mı iki çıkış mı? Japon arabasının ama iki çıkış tamponlu olduğu için kötü duracak. O yüzden iki çıkış koydum. Acura'ya da benziyor bak şimdi. Şöyle yapınca bir tık Acura'ya da benzedi. Bildiğin Acura aslında bu ya. Ama ben seni adam edeceğim bir saniye. Dur. Sen de güzel olacaksın. Sana ben bir drift modunu bir çekeyim. 2 milyon vereyim sana bir tane. Bak sen o zaman gör. Roll cage. Tamam, bu da drift arabası ya. Geçmiş olsun. Arkaya küçük spoiler eklediniz ama. Spoiler yok mu? Sadece bu mu var? Okay. Değil de flare bir tık uzun olması lazım eteklerin. Spoiler. Bakayım daha düzgün bir şeyin yoksa. Yani çok şey bir modifiyem var. Bu da olabilir. Ama o da çok stok durdu. Bunu koyacağım.
You got great taste.
Şeye uygun olsun. Transmission koy. Turbo koy.
Try not to take flight.
Wheels. Geldik Wheels'a. Street'ten track mi? Belki bunlardan biri ya. Ya bu ya bu. Ama bu daha güzel durur. Bir saniye.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Black değil de. Böyle de çok yani mor yapsak nasıl olur? Kötü. Şöyle Midnight Purple. Kötü mü durdu? Kötü durdu. Carbon Black yap. Yani sen bir tık şeye durdun. Kötü. Purple yapalım. Belki drift modu gelince dur bakayım, bunu başka nasıl şekilde adam ederiz biliyor musun? Bir gidelim şuraya. Sana da bir 2 milyon vereceğiz. Belki drift modunu yiyince akıllanır bu araba. Daha 3 tane de araba var ya. Vallahi daha 3 tane de araba var.
Nasıl ya? Buna drift modu niye yok? Neden buna yok? Sorabilir miyim? Herifler bana drift modu koyamamış lan. Buna drift modu koymamışlar. Ben kırıldım burada. Boşuna mı geldim ben buraya ya cidden? Drift modu yok lan bu arabada. Ben bu arabayı drift modu isterdim açıkçası. Yani neyse, bu araba da bu kadardı yani, yapacak bir şey yok. Yani arkadan bitiş araba olmasına rağmen ben şeyi isterdim. Bu araca drift modu. Koymamışlar. Yapacak bir şey yok. Bu arabayı niye dışladınız oğlum? İnsan drift modunu koyardı ya şuna. Bu arabayı dışlamışlar vallahi. Bu arabayı bir tık fazla dışlamışlar ama.